Annem içimde pamuk gibi bir yer açardı ve dünya biraz daha katlanılır olurdu. İçim ezildi mi, canım acıdı mı, korkularımı hep onun kucağına bırakırdım da babama bir türlü açılamazdım. Anneme dökülürdüm, babama dünya kadar susardım. Kelimelerin aksine ağır bir duruşa sahipti babam. Sırtını dönmesi korumasının en sessiz teyidiydi. Lügatında kucaklamaktan çok uzak durarak siper olmak vardı. Yerinden milim oynamayan bir kaya gibi öylece dururdu babam. Görürdü, bilirdi. Kelimeler yalnızca külfet, derdi gibi sevincini de gizlerdi. Olanı biteni en son babam duyardı. Ama buna rağmen her şeyden haberi vardı. Beni yargılayıp kendi cehaletine kalkan eden herkese sesleniyorum. Ben kendi cenazemi kundaklayan cellat, yatağımda acıdan kıvranan annemle sarmaş dolaş. Vakitsiz ölümü hanginiz tattınız? Zamanın boğazını sıkan bir ipim, ucunda annem sallanıyor. Büyüdün mü diye soruyor ölüm. Ben ise kundağımı yırtıp bir ceset gömüyorum her sabah. Dilimde bir kürek kazıyorum. Yaşam dedim. Çürük bir elma düştü. Ağlasam ne değişecek? Annemin son çığlığıyla emzirildim. Ben kundağa sarıldım, annem de kefene. Kim işten gelerek dinleyecek? Kimin umurunda geçtiğim acılardan benim ne hissettiğim? Sormayın, vakit nedir? Hangi mevsimdeyim? Sormayın. 34 kırlangıç geçti göğümden. Kundakta sabi. Babamın öksüz kaldığı yaştayım. Geçmiyor, geçmiyor. Acı, hafızamın arsız elçisi. Göğsümde bir maden ocağı, annem, kömürleşmiş bir ninni.
Ve sordum toprağa, bunu mu reva gördün bana? Bu yaşımda mı? Bağrına gömecektim annemi. Yakın olan uzaklaşır kızım, derdi babam. Tütünün dumanıyla söylerdi bunu. Haklıymış. Dilimde bir kurşun lekesi kalacak ve ben buna annem diyeceğim. Gözyaşlarımı ekip bir ağaç büyüteceğim. Dallarında yanık mı yanık anneler. Meyvesi kül, kökü kan. Dilimde son bir soru. Bu da mı miras? Kundağım ve kefenim aynı bezden, aynı bezden.